Rossmann'da çok güzel indirimler vardı. Ben de bundan yararlandım. Şimdi çok güzel ürünler aldım. Sizlerle paylaşıyorum. Keyifli seyirler. Ben ilk kez aldığım ürünleri göstereyim. Gerçekten beni çok olumlu yönde şaşırttı. Çok çok güzeller. Ben zaten inceleyerek almıştım. Şu duş jellerini. Bunlar duş jeli değil de böyle bakım yapan hem oil hem care, yani yağlı bir bakım yapıyor. Çok beğendim. Gerçekten harikalar ve fiyatları çok uygundu. 300 milim. Gerçi çok uygun değil ama dışarıya göre karşılaştırdığımda gerçekten uygun kalıyor. Ayrıca kaliteleri o kadar güzel ki. Aralarında bir tane ürün var. Sephora'da kullandığım ürünle neredeyse birebir aynı. Göstereceğim şimdi. Ben hangisini kullandım? Şunu kullandım. Bunu çok beğendim. Kokusu böyle nasıl bir kokusu var? Bu süt gibi şöyle kremsi bir yapıda. Güzel temizliyor ama çok güzel bir nemlilik. Yani evet iyi temizliyor ama bence en güzel yanı çok hoş bir koku. Böyle burnunuzu yakmayan, boğazınızı acıtmayan bir kokusu var. Baskın bir parfümü yok. Ve çok güzel böyle yağlı, nemli bir doku bırakıyor. Nemlendirici ekstra sürmeye hiç ihtiyaç duymadım. Çok harika bir kokusu var gerçekten. Çok başarılı, çok beğendim. Bunu henüz kullanmadım ama bunun da kokusunu çok beğendim. Bu da aynı yapıda diyor biliyorum. Bunun içerisinde de bal varmış. Bunda almond, tatlı badem yağı var galiba. Bu da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Birazcık bal kokusu var. İkisinin yapısı da sanırım aynı. Aynı yapıdalar. Çok çok başarılılar. Ben çok beğendim. Sonra iki tane dökülme karşıtı şampuan aldım. Şunu kullandım. Tresa'nın sanırım daha önce kullandım diye hatırlıyorum ama hayır hayır. Daha önce ben ısırgan otlu Yves Rocher'in kullandım. O da çok başarılıydı. Ama artık Yves Rocher'in ısırgan otlusu yok. O çok güzel yağlı saçları güzel arındırıyordu. Biraz kurutuyordu ama tabii bu yağlı saçlara özel şampuanlar saç uçlarına değmemesi, yani çok böyle şampuanın saç uçlarına değmemesi gerekiyor. Çünkü çok kurutuyor. Saç kremi kullanmak gerekiyor. Tabii kimyasal oldukları için de iyi olmuyor. O yüzden sadece saç diplerine yaparak yıkadım. Gerçekten çok güzel arındırdı. Bana Yves Rocher'yi hatırlattı. Tekrar alacağım bir ürün. Çok çok başarılı. Sadece içerisinde SLS var mı onu okuyamadım. Yani göremedim. Tamamen böyle dökülme karşıtı diyor ama SLS olmaması gerekiyor içerisinde. Onu göremedim. Sonra şu popüler olan Swisoderm'in, şöyle kenara alsam, Swisoderm'in şu şampuanını aldım. Bu çok popüler. Herkes kullanıyor. İçerisinde çok fazla iyi içerikler var. Ve sanırım SLS yok diye biliyorum. Bu da yağlı saçlar için özel.
Onu denemedim henüz. Bunun için dökülme karşıtı evet birazcık etkisi var ama daha çok hızlı uzattıklarından bahsetmişler. Hızlı uzatıyormuş saçları. Deneyeceğim. Zaten favorilerde mutlaka unutmazsam eğer incelerim, paylaşırım sizlerle de. Sonra benim çok çok beğendiğim, biraz fiyatı da yüksek bulduğum bir ürün var. Ama yorumları o kadar güzeldi ki ben de çok yüksek fiyatlı değil diye şans vermek istedim. Genellikle zaten şans verdiğim ürünlere böyle sonrasında hayran kalıyorum. Yani çok uygun dediğim, bu belki işe yaramaz, çoğunlukla işe yaramaz dediğim ürünler <laughs> son zamanlarda çok işime yarar oldular. Bu beni çok mutlu ediyor. O yüzden ön yargılı olmamak gerekiyor kesinlikle. Bu ürün çok güzel bir ürün. Ben Sephora'nın peelingini kullandım. 400 milim olanıydı sanırım. Evet, ondan 2 paket galiba kullandım. AHA PHA içerikliydi sanırım. Sugar, yani şekerli peelingi. Onun da içerisinde yağ var. O mangoluydu diye hatırlıyorum. O da çok güzel bir üründü. Çok başarılıydı. Bu onun aynısı. Çok benziyor. Yani içeriğini şöyle göstereyim. Bunun içerisinde makadamia var. Sanırım argan yağı ve vanilya var. Makadamia değil de argan yağı var. Kokusu hiç baskın değil. Burnumu boğazımı hiç acıtmadı. Ve yapısı dokusu her şeyi ona çok benzettim. Şöyle içeriğini de göstereyim. Aynı ürün. Çok benziyorlar. Şimdi şeker böyle yana kaymış. Ben kullandım. Muhteşem yani, çok güzel. Birebir aynı ve vücudumda yani nasıl desem çok güzel bir nemlilik bıraktı. Çok hoş bir koku bıraktı. Vücudumu böyle o kuruluktan kesinlikle kurtardı ve bir kere yıkamakla bu oldu. Yani bir kullanımlık, tek kullanımlıkta bu oldu. O yüzden çok beğendim. Kesinlikle bunu tekrar alacağım. Yani Sephora'nınkini almam diye düşünüyorum artık. Çünkü çok yapı doku olarak çok benziyor, içerik olarak çok benziyorlar ve benim istediğim sonucu zaten verdi. Hani batıklar için, pürüzler için ve nemli bırakması için tüm sonuçları verdiği için bunu artık alırım. Çok güzel ve fiyat olarak 179 liraydı. Kaç grammış? Sephora'da sadece gramajlar yazmıyor. 230 grammış. Yani çok çok uygun oluyor. Kesinlikle çok uygun oluyor. Çünkü Sephora'nınkiler artık 1000 TL'ye ulaştılar. İndirimde bile çok uygun olmuyorlar. Ve zaten stokta da kalmıyor, görmüyorum. O yüzden bu ses yağmurun sesi. Dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Çok çok başarılı gerçekten. Sonra şöyle bir petleri varmış. Bunu da çok övüyorlardı. Diğer markalarda da görüyordum. Ben Isana'ya şans vermek istedim. Mikrofiber. Bunun içerisinden 2 tane bu üründen çıktı. Yüz yıkama pedi. Bunun havlulu olanı da var bende. Bunu da çok beğendim. Havlulu olan da güzel ama bu bana biraz daha yumuşak geldi. Havlulu olan, yani havlu gibi olan ürün çabuk yıpranıyor. Belki onun bambulusunu bulursam bambu daha az yıpranıyor.
Bu da çok yumuşak. Şeye benziyor. Cam temizleme bezinin aynısı neredeyse. Birazcık daha yumuşağı ama yıkarken çok güzel bir kolaylık sağladı ve çok çok böyle şey uçları hemen böyle şey olur, nasıl desem, yapışır, böyle çirkinleşir ya uçları, öyle bir şey de olmadı. Yıkadım, kullandım. Güzel bir kolaylık sağlıyor. Özellikle peelinglerde, kil maskelerinde güzel işe yarar bu. Kullandım bir kez, memnun kaldım. Yumuşak bir ürün. Cildimi asla çizmedi, kurutmadı. Evet, güzel. Bunun bir de bambulusu varmış. Onu alacağım. Bu arada bu mikrofibermiş zaten. Sonra bir de şöyle bir ürün aldım. Bu çok popüler oldu ya son zamanlarda. Ben de almak istedim. Açıkçası Rossmann'da çok uygun. Bunu Sephora'da da gördüm. Trendyol'da da gördüm. Ama Rossmann'da çok çok uygun olunca ben de şans vermek istedim. Bu rengi almamıştım ama bu renk gelmiş. Ben lilasını tercih etmiştim ama bu renk de güzel, kötü değil. Sadece birazcık sert gibi geliyor. Bakayım şimdi. Şöyle iki tane lastiği var. Uçlarını bağlamak için. Bir tane şurada tokası var. Yani tutturmak için işe yarar. Şu da sarmak için. Birazcık evet bana sert geldi. İçinde şeyi var. Deniz makarnası deniliyor bunlara. Çocukların kullandığı. Evet, plastik. Yani bunun içinde aslında pamuk olması gerekiyor. Pamuklu birazcık daha yumuşak mı olması gerekiyor? Gördüklerim biraz daha yumuşak, içerisinde elyaf olanlardı. Bir de bunun dışı satenimsi, saten. Bunun bir de pamuğunun çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ama sarmak için işe yarar. Çok böyle sert değil, bükülebilen bir ürün. Çok çabuk eriyecek bir ürün de değil. Birazcık sert olması bana, ama böyle zaten olması da gerekmiyor mu? Birazcık da tok olması gerekiyor ki saç tutunabilsin. Güzel, beğendim yani 99 liraya almıştım. Bunlar da uçlarını tutmak için gayet başarılı. Hani ısısız saç şekillendirmek için bunlar güzel oluyor. İşe yarıyorlar gerçekten. Bornoz askısı da oluyor. Bornoz askısı değil de bornozun şey kısmı, bele bağlama, kemer kısmıyla da çok güzel yapılıyor. Ama böyle yuvarlak olması birazcık daha şekillendirmek için daha iyi oluyormuş. Bunlar da böyle güzel, tatlış, kullanışlı bir şey. Denerim. Kullandıktan sonra memnun kalırsam favorilerde mutlaka paylaşırım. Unutmazsam umarım. Sonra neler almışım? Bir de bunları aldım. Tabii şunların iki tanesini önceden almıştım ben. Çok beğendim. Zaten favorilerde paylaşacağım sizinle. Şu cinnamon ve hibisküsü önceden almıştım. Çok beğendiğim için diğerlerini de aldım. Bu Rosewood rengi. Bu da Hibisküs rengiymiş. Çok güzeller, çok başarılılar. Allıkların tamamen yapıları YSL'in allığına çok benziyor. İçerisinde talk olduğu için, mika olduğu için ve içerikleri de çok benziyor bence. Birebir karşılaştırmadım ama yapıları, dokuları o kadar çok benziyor ki bunları detaylı olarak inceleyeceğim. Şu ürünleri almıştım daha önce. Fuşya ve Cinnamon'u. Şunu özellikle çok çok benzetiyorum yapıları, dokuları. Bunları inceleyeceğiz daha sonra. Bir de şöyle iki tane ürünü aldım. Bu far bazı çok başarılı. Bunu da çok beğendim. Bunu aslında ben bir YouTuber'da gözaltı kapatıcısı olarak kullandığını gördüm. Sabitlendiği için ve kapatıcılığı çok başarılı olduğu için çok memnunmuş. Çizgileri de hiç dolmuyormuş. Öyle de kullanabilirim, bakacağım. Ve bir de bunu ilk kez yeni bunu aldım. Eyeliner. Dudak kalemini almıştım. Güzeldi sabitlemesi ama birazcık işte kremsi yapıda, yani nasıl desem, çok böyle homojen bir kremsilikte olmadığı için Essence'ınkini daha çok tercih ettim. Ama bunu çok beğendim eyeliner'ını. Nougat rengi 13 numara. Çok güzel. Bunu da inceleyeceğiz detaylı olarak. Şöyle bakayım başka neler varmış. Rossmann'dan bunları aldım galiba. Bir ürünüm daha var. Onu bulamadım. Hatırlayamadım. Ama bunların hepsinden şu anlık memnunum. Özellikle şu denemediklerim var. Ama şu diğerlerini, bir de şu Swisoderm var. Onları denedikten sonra mutlaka paylaşırım. Sizin favorileriniz hangileri? Siz hangilerini çok beğeniyorsunuz? Ya da böyle merak ettikleriniz, kullandığınız, çok beğendikleriniz varsa benimle paylaşır mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.